Garten of Banban Chapter 2'nin trailerı yayınlandı. Yayınlanalı 1 dakika oldu olmadı. 10-15 saniyelik kısmını izledim. Yalan söylemeyeceğim ama daha sonrasını tepkiler doğal olsun diye izlemedim arkadaşlar. Fakat ilk 10-15 saniyesi bile Chapter 2'nin ne kadar heyecanlı olacağını bize gösteriyor. İlk 10-15 saniyede Banbaleena bizi bir kovalıyor. Banbaleena'nın kovalaması, Huggy Wuggy'nin kovalaması, yani Poppy Playtime Chapter 1'deki o havalandırma kaçışı ve biraz da Backrooms esintileri hissettirdi bana. Şimdi bakacağız ve yani normal şartlarda durdura durdura gitsem mi gitmesem mi bilmiyorum ama önce bir izleyelim sizlerle beraber. Ama ben heyecandan durdurabilirim arkadaşlar. Şöyle bir başlayalım. Banbaleena bizi kovalıyor. Evet, Banbaleena bizi kovalıyor ama burada gördüğünüz üzere Jumbo Josh da elini çıkartıyor. Evet, buraya bakıyoruz. Şimdi bazı arkadaşlarımız niye izlettirmiyorsun diye kızacaklardır ama arkadaşlar bu zaten Euphoric Brothers kanalında, ben açıklamalar kısmına linkini koyacağım. Bana hiç sinirlenmeyin lütfen, sizden ricam. Ben burada önemli olan detaylara bakacağım. Neler bizi karşılayabilir diye bakacağım. Daha sonra zaten size kısa olarak da sonuna doğru koyabilirim fragmanı. Şimdi buraya baktığımız zaman bir çocuk görüyoruz, bir fil görüyoruz, bir de balık görüyoruz. Zaten yazmışlar fil, balık ve çocuk. Burada da yine gördüğümüz üzere Kaptan Fiddles'ın farklı bir hali. Yani sanki baktığımız zaman bir renginden de anlayacağımıza göre insan derisine çok benzetmişler. Yine aklımıza acaba deneyler olabilir mi? Deneylerle alakalı bir şeyler olabilir mi diye bir düşündürdü şimdi beni. Dedim ya ilk 10-15 saniyesini izledim diye. Devam ediyorum. Burada dikkat çeken noktalardan birisi Banban'a açılan kapı. Biliyorsunuz ki bazı kapılara girdiğimiz zaman önemli gizemler, detaylar arıyorduk. İşte burası da Banban'a, yani tehlikeye açılan kapı olarak da görebiliyoruz. Bundan sonrasını da evet bakın burada dikkatimi çeken bir yaratık var ama buradan sonrasını bıraktım arkadaşlar. Bu yaratık normal şartlarda o deniz canlısıydı. Adı tam aklıma gelmedi ama ilginç bir ismi vardı sanıyorum. O canlı, o deniz canlısı, fakat biz daha önceki videolarımızda söylediğimiz gibi farklı farklı renkte olabilirler diye düşünmüştük. İşte o olabilir ve buradan sonrasını artık bekleyeceğiz. Bakalım ne var. Opila, bak Opila kuşunun zaten bizimle karşılaşacağını söylemişti geliştiriciler. Opila kuşu da muhtemelen yine karşımıza çıkacak gibi görünüyor. Yani onu aşağı attık ama Opila kuşu ölmedi. Burası neresi? Evet bakın burayı görmedim. Buraya baktığımız zaman bir Jumbo Josh'ı görüyoruz. Alt tarafta bir ok var. Ok bir yeri gösteriyor. Banbaleena yani inşaat halinde olan bir yeri görüyoruz. Ama bu sanki inşaat halinde olan yerde okulla alakalı değil de bu maskotların inşaat haline çevirdiği bir yer gibi hissettirdi bana. Çünkü baktığımız zaman orada Banbaleena ve Jumbo Josh kask var. İşte inşaat yeleği var. Öyle görünüyor.
Bambalina, bu ilk başta gördüğümüz kaçışın yaşanacağı yer muhtemelen. Aa bak bak, burada gerçekten ilginç bir nokta. Bak bu ilginç. Şimdi dronlar değişiyor ama bak dronlar değişirken şapkalar da geliyor. Bak şimdi şu an normal drone'dayız. Daha sonra rengi değişti. Başka bir şapka gibi bir şey geldi. Pembe oldu. Ve Banban'ın kukuletası geldi. Yani burada ilginç başka bir duruma gittim ama bu durum benim pek hoşuma gitmez açıkçası. Şimdi şöyle, acaba bunlar parayla, gerçek parayla değiştirilecek durumlar mı? Yoksa oyunda değiştirebileceğimiz bir şey mi? Fakat Euphoric Brothers oyunu biliyorsunuz ki mobil olarak iOS'a getiremedi. Maddi durumların el vermediğini söyledi. Tabii ki de bu oyundan para kazanacaksın ama zaten bu oyunu Steam üzerinden parayla alacaksak eğer burada ekstra oyun içi ücretlendirme olmamalı diye düşünüyorum ben ama sanki oyun içi ücretlendirme de olacak gibi çok emin değilim ama buradaki drone'u değiştirmek de artık ne kadar fayda sağlar bilmiyorum ama belki olmaya da bilir. Bu benim teorim şu an sadece. Bak abi bir şey söyleyeceğim. Bu az önce kapıdan bakan yaratık var ya, bu o yaratık. Fakat o yaratığın biz deniz canlısı diye düşünmüştük. Ama kafasındaki kukuleteye baktığımız zaman o değil. Yani bu ne demek oluyor? Bu yeni yeni yaratıklar gelecek demek oluyor. Yani yeni yeni yaratıklar. Bizim bildiğimiz sanıyorum 6 tane maskot vardı. Onların dışında farklı yaratıklar da göreceğiz gibi. Bunu Chapter 2'de çıkacak olan yeni bir karakter diye düşünüyorum ben. Yani o deniz anası gibi turuncu canlı değil bu. Devam ediyorum. Burası neresi abi? Abi burada bu surat ne böyle? Bu bana Roblox Doors'u hatırlattı ya. Oradaki karakterlerden birine benziyor gibi. Ama dışarı mı çıkıyoruz biz? Bak şimdi dışarı çıkmıyoruz ama bayağı bir yerin altı. Abi bu nasıl bir anaokulu? Yerin altında ne yaptınız siz böyle? 2 bölüm var. 2 bölüme gidiyoruz ama ne tarafa? Drone'umuz orada. Abi evet, az önce dediğimiz gibi bak burada biliyorsunuz ki Kaptan Fiddles'ın farklı farklı versiyonları olacağını zaten daha önceden de söylemiştik. Ve burada Kaptan Fiddles'ın ameliyat masasında yattığını görüyoruz arkadaşlar. Yani yine bir deney göndermesi yapılıyor. Yani burada maskotlar üretiliyor gibi bir durum oluyor. Rengarenk yaratıklar ve buraya baktığımız zaman da açık açık buradaki duvarda da bu maskotların deneyler sonucunda üretildiğinin bir mesajı var gibi görünüyor. Bak. Aa, olay şimdi netleşti. Bak buradan yaratık yapıyoruz. Sanıyorum biz yapıyoruz abi bunu. Maskotları oluşturan biz oluyoruz o zaman. Yine Kaptan Fiddles.
Bir dakika, orada bir yazı. Evet, az önce dediğimiz deniz canlısı buydu. Bunun adını aklıma gelmedi ya. Dilimin ucunda, hatırlamıyorum. Hatırlayanlar varsa söylesinler. Bak burada bir yazı var. Burada diyor ki biz havalı çocuklarız diyor. Sakız al bize diyor. Para karşılığında sakız alın bize diyor. Ve burada da bir sakız görüyoruz zaten. İlginç. Bak burada basket toplarının üzerinde gözlükler var. Ne ima etmeye çalışılmış? Yani buradaki çocukların da sonunun kötü olduğunu mu gösteriyor bize acaba? Burada yerin altındayız. O uzun bir koridor. Yani bu koridor Banban'a çıkan koridor mu? Abi farklı farklı yaratık. Bak bu da farklı bir yaratık. Bunu da ilk defa görüyoruz. Kurbağa gibi bir şey sanki. Böyle tersten bakınca tam anlayamıyoruz ama siz telefonu tableti çevirince belki ne olduğunu anlarsınız. Bak burada da bir yazı yazıyor. Bundan bahsetmedim ama bu da çok tehlikeli bir yazı. Bak burada herkes ölüme düşer. Yani bu düşer demesi şey mi acaba? Atlar mı, düşer mi? Ne demek istediğini tam anlamadım ama herkesin ölümle tanışacağı. Ya bu yerin altında bir yer ya, ondan bahsediyorum muhtemelen. Ölüme düştüğün gibi bize bir mesaj veriyor. Fakat buradan sonra behind you, arkanda. Yani bu sahne çok tehlikeli bir sahne olacak. Muhtemelen biz bu kağıdı alıp okuyup arkamızı döndüğümüz zaman değişik bir kovalamaca başlayacak gibi görünüyor. Ve bir gülücük gerçekten sıkıntılı. Yazının da kırmızı olması, yani şuradaki yazının da kırmızı olması muhtemelen arkamızda olan kişinin de Banban olma ihtimalini de arttırıyor. Evet, devam edelim. Abi başka bir yaratık daha var. Biz 6 tane maskot biliyorduk ama ekstradan 3 tane daha görmüş olduk şu an. 3 maskot daha gördük. Aa, burası çok iyiymiş yalnız. Burası bir oyun parkı. Plaj tarzı bir şey. Sular tabii ki yok. Yani böyle değişik bir mesaj verilmiş. Bir plaj var ama su yok. Kumlar var. Kumların üzerindeki sudan dolayı mı öyle görünüyor? Çok emin değilim ama böyle savaş makineleri gibi toplar var. Kutu var. Burada da ilginç bir şeyler olacak. Abicim bir şey söyleyeyim mi? Yani ilk bölüme göre daha uzun bir bölüm bizi bekliyor belli. Bu Jumbo Josh değil mi? Evet, bu Jumbo Josh. Aa bak başka bir yaratık daha vardı. Bir dakika. Evet, burada başka bir yaratık daha var. Orada yatıyor. Abicim bir şey söyleyeceğim. Bu Kaptan Fiddles'ları çok görüyoruz. Bu muhtemelen bize yardım edecek bir yaratık olabilir ya. Çünkü az önce Kaptan Fiddles'ı sanki biz ürettik gibi. Bilmiyorum, çok emin değilim ama Kaptan Fiddles'lar her yerde. Yani Kaptan Fiddles'ların çoğu ya oturuyor ya yerde yatıyor ama hareketsiz şekilde ya da ameliyat masasında bize yardım edebilecek bir yaratık olabilir. Çok emin de değilim. Belki yol gösterici bir yaratık olabilir.
Abi şuna bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 6'ydı. Fakat bir şey söyleyeceğim. Sol taraftaki sarı bir salyangoz, sağ tarafta bir kurbağaya benzettim. Tam emin değilim ne olduğunu ama. Şimdi bu maskotların sayısı artmış fakat orada mavi bir yaratık daha vardı. Mavi yaratık acaba bu turuncu deniz canlısının farklı bir versiyonu olabilir mi? Ve aileyle tanış diyor. Aile artmış. Daha da büyüyor. Ve Opila kuşu hala orada. Öldü diye düşündüğüm zaman gelecek dedi geliştiriciler. Aa bir dakika, sol tarafta bir şey daha gördüm. Sol tarafta ayakları var. Onu gösterecek misin bize kim olduğunu? Bak onu göstermiyor. Bak onu göstermiyor bize. Tam bitti. Aa, Opila kuşunun yavruları. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane daha Opila kuşu ve canlı bize bakıyorlar şu an. Hepsi yavru. Yani Opila kuşu, bunlar da saldırgan mıdır acaba? Abi çok merak ettim şu an ben Chapter 2'yi. Gerçek anlamda özellikle şu sahnede beni inanılmaz heyecanlandırdı. Ki bakarsanız 5 tanesi aynı renk, bir tanesi farklı renk. Burada bir oyun mu oynayacağız? Opila kuşları mı yakalayacağız? Çünkü farklı renkte olması bunların daha da fazla olduğu anlamına gelebilir. Gerçekten heyecan verici bir bölüm. Ne zaman? Sanıyorum tarih verilmiyor. Evet, herhangi bir tarih verilmedi ama en heyecanlandığım sahneler bunlar. Bugün şöylesine sadece sizlerle beraber izlemiş olalım. Daha sonra bunları detaylıca araştırıp sizlerle paylaşacağım. Evet, şimdi şöyle sizlerle beraber biraz sesini kısalım. Baştan durdurmadan izleyelim. Kızacak arkadaşlarımız olacaklardır. Sizler de görün. Ben de ses durumu umarım iyidir. Yani burada Kaptan Fiddles'ın gerçekten önemli bir gizemi var gibi görünüyor. Bize yol göster. İşte bu yaratık ne abi? Bu yaratık gerçekten ilginç bir yaratık gibi görünüyor. Ses olmadığı için rahat rahat konuşabiliyorum arkadaşlar. Biraz da sesini kısarsam eğer. Müzik bana çok fazla geldiği için. Yani bu durum şu an benim kafamı karıştıran durumlardan birisi. Abi bu üç gözlü yaratık gerçekten ilginç bir yaratık. Bir deney mesajının verilmesi de gerçekten ilginç. Buradaki sıvı doluyor. Muhtemelen Kaptan Fiddles meydana geliyor. Gördüğünüz üzere az önceki mavi yaratıkla hiç alakası yok. O tek gözlü, mavi yaratık üç gözlü. Evet, arkanda demesiyle beraber bir sıkıntı yaşayacağız gibi görünüyor. Ama bayağı büyük. Okulun daha derinlerine ineceğiz gibi görünüyor. Yalnız oradaki Jumbo Josh'un kapısının yamuk olması da biraz dikkatimi çekti.
Yani burası işte kafa karıştırıcı bir durumda arkadaşlar. Çünkü biz farklı ekstradan bir tane daha gördük ama burada gördüğümüz o ayaklarını gördüğümüz o mavi yaratık az önce benim söylediğim yaratık muhtemelen ve çok tehlikeli. Belki Banban'dan bile tehlikeli olabilecek bir yaratık olabilir. O zaman onu niye göstermediniz bize diye düşünür insanlar. Ve burada da gördüğünüz üzere Opila kuşlarının yavru hali, gerçekten ilginç bir bölüm bizi bekliyor gibi görünüyor. Daha fazla Garten of Banban videosu için like atıp kanala ücretsiz olarak abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.